Arkadaşlar ben veteriner hekim Yasin Eymen Çelik, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu hafta sizlere talebiniz üzere süt koyunculuğundan bahsedeceğiz. Tüm detaylarına ineceğiz. Para kazandırıyor mu, kazandırmıyor mu? Açık sistem yapılabilir mi? Yoksa kapalı sistem yapmak zorunda mıyız? Kuzuları nasıl bakıp besleyeceğiz? Kuzularına talep var mı? Süt fiyatları ne kadar? Bütün bunları detaylı bir şekilde anlatacağız. Ama o kadar detaya ineceğiz ki aklınızda hiçbir soru bırakmayacağız. Hadi tablolarımıza geçelim. Yavaş yavaş bunları doldurmaya ve açıklamaya başlayacağız. Öncelikle bütün hesaplarımızı yüz koyun üzerinden yaptığımız için tekrardan yüz koyun üzerinden başlayalım. Sonra ilerleyen dakikalarla, rakamlarla oynarız. yüz tane koyun alıyorsak altı tane de koç almamız lazım. Aldık. Süt koyunları aslında ikinin üzerindedir. Yani yüz koyun doğurduğunda iki yüzün üzerinde kuzu alabilirsiniz. Ama biz bir nokta sekizden baz alalım arkadaşlar. O zaman yılın sonunda yüz seksen tane kuzumuz olacak. Şimdi burada önemli bir nokta var. Bu videonun başında dedik ya detaylara ineceğiz diye, sadece matematik yapmayacağız, bir yandan da olayı açıklayacağız aslında. Şimdi sağmal bir işletmeden bahsediyoruz. Yani sağımhanemiz olacak. Aynı zamanda bunların sağlıklı beslenebilmesi için çeşitli ham maddelerimiz olacak. Bunların doğru bir şekilde, oranlı bir şekilde karıştırılıp hayvanların önüne dökülmesi lazım. Diğer modellerde olduğu gibi çuvalları hayvanların önüne dök maalesef burada yapamıyoruz. O zaman bir de yem karma makinamız olması lazım. Dolayısıyla tüm bunları çalıştıracak da personele ihtiyacımız var. Sağımhanede sağım yapılırken bir yandan yem yapılıyor olacak. Çünkü sağım bittikten sonra yemin hazırlanıp dökülmüş olması lazım. E bize en az iki tane adam lazım. E sağımhanede sağım esnasında yardımcı ya da yem yapım esnasında yardımcı adam lazım olabilir. Kuzular doğduktan sonra biliyorsunuz anneler kuzularla çok fazla haşır neşir olmuyor. Kuzuları biz genellikle mama makinesine bağlıyoruz. E, o zaman bize kuzularla da ilgilenecek birisi lazım. Yani bize kısacası en az üç tane adam lazım arkadaşlar. Bu sayıyı ilerleyen dakikalarda iki yüz koyuna çıkardığımızda da bu üç personelin maksimum dörde çıkacağını göreceksiniz arkadaşlar. Hatta birçok işletme kendisi de işle ilgilendiği için bu kadar çok personel bulundurmuyor. Ama biz bol kepçeden hesaplayalım. Hesabımızı kış tutalım, yaz çıkarsa ne mutlu bize diyelim. üç tane personel aldık. Bunların maaşı, sigortası, mutfak masrafları, yani personel giderlerimize bir tanesi için otuz bin lira harcayabiliriz arkadaşlar. Bununla beraber işletme giderleri, elektrik giderlerimiz olacak çünkü sağım sistemi çalışıyor olacak. Mazot giderlerimiz olacak çünkü yem karma makinesi çalışıyor olacak. Bu arada yem karmayı elektrikli de tercih edebilirsiniz. O zaman elektrik gideriniz daha yüksek olacak. E tabii ki bu işletmenin su giderleri olacak. E veteriner masrafları olacak. Aşı giderleri olacak. Bunlara aylık otuz bin lira yazalım. Her ay aşımız yok. Her ay hastamız çıkmayabilir. Ama çıktı mı da fazla çıkabilir. Ortalama otuz bin lira yüz tane koyun için süt koyunundan bahsediyorsak gider olarak yazabiliriz arkadaşlar.
Ve bizim iki kuzulama arası sürecimiz burada on iki ay olacak. Bunun en önemli sebebi işte lakunlarda altı yedi aya kadar sağım süresinin uzaması, asaflarda bu sürenin sekiz dokuz aya kadar çıkması, hatta istenilirse eğer özel besleme yöntemleriyle on iki aya kadar ve daha da üzerine uzatılabiliyor olması bunun için önemli arkadaşlar. O yüzden on iki ay olarak baz alacağız. Şimdi devam edelim. Bütün bu hesaplamaları yaptık. Aşağıda görüyorsunuz sağım döneminde, kuru dönemde, koç katım dönemindeki masraflarımız var. Bu masrafların oluşabilmesi için güncel ham madde fiyatlarını da buraya işledim arkadaşlar. Şu an güncelde arpa on lira, mısır on lira, ayçiçek tohumu küspesi on bir buçuk lira, soya yirmi lira, kuru pancar küspesi yedi lira, yulaf beş lira, saman iki buçuk, yonca sekiz lira. Bununla beraber kepek dokuz lira, çiğit yedi lira, mısır sılajı ve farklı ot sılajları da kullanıyoruz arkadaşlar. Bunlar da ortalama üç lira civarında. Bununla beraber kuzulara yem yedireceğiz. Çuvalı altı yüz elli lira. Bakın burada koyun süt yeminden kesinlikle bahsetmiyoruz. Eğer süt koyunculuğu yapacaksanız, koyun süt yemi kullanırsanız o zaman ilerleyen yıllarda süt veriminiz gittikçe aşağıya düşecektir. Tüm canlıların doğasında olduğu üzere ilk laktasyonda vermiş olduğu sütü ikinci laktasyonda, yani ikinci doğumda daha fazla vermesi lazım. Ama siz koyun süt yemi kullanıyorsanız ilk sene iki buçuk litre süt aldığınız koyunlardan ikinci sene iki litre civarında süt alırsınız. Üçüncü sene iki litreyi görememeye başlarsınız. Bu koyunlar dördüncü sene bir buçuk ile iki litre arasında süt veriminde gezecektir arkadaşlar. Bunu yaşamamak için ilk sene iki buçuk alıyorsak ikinci sene iki yetmiş, iki seksen hatta üç litre. Üçüncü sene üç buçuk litre. Ve bahsedeceğim ilerleyen videolarda genetik ıslah çalışmalarıyla bunları dört beş litreye kadar nasıl çıkartılıyor biz de çıkartabileceğiz. İşte tüm bunların sebebini aynı zamanda beslemeyle beslememiz lazım arkadaşlar. Devam edelim. Kuzularımızı altı yüz elli liralık yem çuvalından aldık. Kuzu yemi yaptık. Bu arada kuzu yeminizi kendiniz de yapabilirsiniz. O farklı bir videonun konusu olacak. İlerleyen videolarda size besi kuzuları, besi danaları, süt koyunları, süt inekleri ile alakalı beslenme rasyonlarını hazırlayacağız. Kuru dönemde ne yiyecekler, sağmal dönemde ne yiyecekler, ne verirsek ne kadar süt verirler, karaciğer sağlığını, işkembe sağlığını nasıl daha da iyileştirebiliriz bunları anlatacağım. Devam edelim. Kuzu maması vereceksek eğer kuzularımıza mamanın çuvalı iki bin beş yüz lira arkadaşlar. Vitamin mineral premixleri yirmi beş kilolukları sekiz yüz lira civarında. Aynı zamanda da bunları gebeleştirmek için sünger kullanacağız. Kısaca de yeri geldiğinde değineceğim arkadaşlar. Evet, devam edelim. Bu ham madde giderleriyle eğer biz koyunumuza iki buçuk litre civarında süt verdirecek bir rasyon hazırlayacaksak o zaman bu rasyonun maliyeti bu bahsetmiş olduğum ham madde fiyatlarıyla beraber günlük otuz bir lirayı buluyor arkadaşlar. Bu süreç iki yüz yetmiş üç gün olarak aldım. Yani bu ne demek? Aslında dokuz ay demek. Evet, asaflarda zaten sekiz dokuz ay gibi bir süt verimi oluyor. Dolayısıyla dokuz ay boyunca bunu yiyecek. Ama süreci tamamlamadan önce biz on iki ayda bir kuzu almak istiyorsak, e koyunun gebeliğinin de beş ay olduğunu göz önünde bulundurursak o sağımın yedinci ayında tekrar gebeleştirilmesi lazım. Yani koyun bir yandan sağılmaya devam edecek, bir yandan da gebeleştirilecek. Bunun en pratik yollarından bir tanesi de sünger arkadaşlar. O yüzden buraya süngeri işledik. Bu koyunların yıllık bize yirmi bin lira gibi bir sünger maliyeti olacak. Aynı zamanda bunlar sağımdan sonra memeleri kurusun, yani sütünü çeksin, bir sonraki sağım dönemine hazırlayabilmemiz için yaklaşık bir aylık bir kuru dönemimiz olacak. Bu dönemdeki beslenme giderimiz de günlük on iki liraya tekabül ediyor. Şimdi geldik doğum hazırlık dönemine. Hayvanlar doğumuna kırk beş gün ila iki ay kala doğuma hazırlık rasyonuna geçmesi lazım. Bu neden önemli bizim için biliyor musunuz? Bu kuzunun gelişiminin dörtte üçü bu son dönemde oluyor arkadaşlar. Eğer kuzunuzun iyi gelişmesini istiyorsanız anneye iyi bir şekilde bakmanız lazım ki karnındaki kuzuları iyi geliştirsin. Bununla beraber aynı zamanda doğacak olan kuzular annelerinden ağız sütü emecekler. Bu ağız sütü onların ishal olmaması, solunum sistemi enfeksiyonuna yakalanması, yani güçlü bir bağışıklık sistemine sahip olabilmesi için bu ağız sütü çok önemli. İşte yapmış olduğunuz kuru dönem beslemesi aynı zamanda kaliteli bir ağız sütü vermesine sebep olacak. Bunun maliyeti de yirmi lira dedik. altmış günlük bir sürecimiz olacak. Toplamda üç yüz altmış beş günlük bir döngü elde edeceğiz iki doğum arasında. Bu süreçte bir koyun dokuz bin altı yüz seksen lira civarında yem tüketiminde bulunacak. Bu günlük ortalamaya vurursak yirmi altı buçuk liralar civarına tekabül ediyor. E bununla beraber altı tane koçumuz vardı. Bir koçun günlük beslenme maliyeti on sekiz lira civarındadır. Koç katım dışındaki dönemlerde zayıflatmak istediğimizde biraz daha aşağılara iner. Koç katım döneminde ise biraz daha yukarı çıkabilir arkadaşlar. Ortalamasıdır bu. Şimdi devam edelim. Kuzuları üreteceğiz. Bir sürü kuzumuz olacak. Et ırklarında dört ayda kırk beş kilo canlı ağırlığa ulaştırmak istediğimiz kuzular Lakun ve Asaf gibi güçlü et tutma kabiliyetine sahip olan süt koyunlarında beş ayda ulaşılabiliyor arkadaşlar. Ama bunun dışında bizim yerli süt koyunlarımız olan İvesi gibi, sakız gibi koyunlarda bu süreç altı, yedi hatta sekiz ayı bulabilmekte arkadaşlar. Ama bizim bahsettiğimiz bu yüksek süt verimini veren Lakun ve Asaflar beş ay gibi bir süre içerisinde kırk beş kilo canlı ağırlığa ulaşabiliyor.
Bu dönemde onlara mama veriyoruz. Annelerini emzirmiyoruz. Mama içecekler. Aynı zamanda da iki çuval yem tüketecekler. Bir balya ot tüketecekler. Bir balyada belki altlarını kuru tutmak için ot kullanacağız. Bütün bu beslenme giderleri bir kuzunun beş aylık olabilmesi için üç bin lirayı bulabilmekte arkadaşlar. Tabloda görüyorsunuz. Devam edelim. Şimdi biz bu kuzuları kasaba kestirebiliriz. kırk beş kilo canlı ağırlığı gördüğünde kasaba gönderip kestirebiliriz. Detaylı hesaplamasını biraz sonra yapacağız. Ama biz bu kuzuları damızlık da satmak isteyebiliriz. O zaman damızlık satmak istediğimizde genelde talep bunlar yedi sekiz aylık olduğunda daha iyi talep görüyor ve daha iyi fiyatlara satılabiliyor. E o zaman beş aylık besleme giderimiz üç bin liraydı. beş aydan sonra bunlara yapmış olduğumuz besleme çok önemli. Bu dönemde yapılan besleme şunu gösteriyor arkadaşlar. Bu kuzunun ileride koyun olduğunda ne kadar süt vereceği bu dönemdeki meme gelişimiyle çok doğru orantılı arkadaşlar. Doğru bir beslemeyle doğru bir meme yapısı oluşturabilirseniz ilerleyen hayatı boyunca yüksek süt veriminde bulunacaktır. Aynı zamanda ilk laktasyonda, yani ilk doğumundan sonra verdiği süt dönemindeki beslemede ömrü hayatını etkileyen basamaklardan bir tanesi. O zaman burada da günlük yaklaşık olarak on sekiz liralık bir beslenme maliyetimiz var. üç ayda biz besledik. beş ayda önceden geliyordu. Toplam sekiz ay oldu. Satılmak için gayet uygun bir hale geldi. Evet, şimdi tablomuz bize şunu gösteriyor. Eğer diyor ki yüz tane koyununuz varsa bunların yıllık beslenme gideri dokuz yüz altmış sekiz bin lira olacak. Koçlar yaklaşık kırk bin lira, kuzular beş yüz kırk bin lira, personel giderimiz bir nokta bir milyon civarında, işletme giderlerimiz de dört yüz bin liraya yakın. Yani toplamda üç milyon gibi bir işletme giderimiz olacak. Peki gelelim gelirlerimize. Adı üstünde ne dedik? Süt koyunundan bahsettik. Ne demek arkadaşlar? Her gün sağdığınız koyunların sütü her ayın sonunda size ödeniyor demek. Yani her ay bir geliriniz var. Kasaplık kuzu işletmelerinde olduğu gibi kuzular büyüyüp yetişip dört aylık beş aylık olduklarında kesildiğinde toplu para değil. O da olacak ama her ay düzenli süt geliriniz var. Şimdi burada önemli noktalardan biri de şu. Bu bahsettiğimiz tablodaki değerlerin tamamı düzgün bir dam koşulunda kaliteli bir ırkla yapılan süt koyunculuğundan bahsediyoruz. Melez ırklarla, rastgele bir besleme yöntemiyle, fabrikadan aldığınız yemlerle, uydurma uydurma damlarda yapılan bir besleme modeli değil. Hayvancılıkta refahın ne kadar önemli olduğunu bundan sonraki videolarımızda hayvan ahırları nasıl olmalı orada anlatacağız. Şimdi bunların dört yüz elli litre yıllık süt ortalaması olsun. Bu rakam oldukça ideal bir rakam arkadaşlar. beş yüz litreler, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz litreler, ben bir tonun üzerinde süt veren koyun işletmeleri gördüm arkadaşlar. Bununla beraber üç yüz üç yüz elli litrelerde de süt alabilirsiniz. Ama siz eğer süt koyunculuğu yapıyorsanız o zaman dört yüz elli litre almanız lazım. Bugünkü süt fiyatının litresi koyun sütü için konuşmak gerekirse kırk T L civarında arkadaşlar.
kırk liranın biraz üstünde döken bölgelerde var, biraz altında döken bölgelerde var. Ama ortalamasını kırktan alabiliriz. O zaman bir nokta sekiz milyon bizim yıllık süt gelirimiz olacak demektir. Şimdi gelelim kuzularımıza. yüzde seksen ikizlikle yüz tane koyunumuzdan yüz seksen tane kuzu aldık. Burada arkadaşlar doğum periyodu bir yıla yayıldığı için kasaplık kuzu yetiştiriciliği videomuzda anlattığımız üzere bu hayvanlar gebeleşmeyenler olacak vesaire burada da olacak. Sürünüzün gebelik oranı yüzde seksen, seksen beş, doksan olabilir. Fakat önünüzde uzun bir sağım periyodu, bir yıllık bir döngü olduğu için tutmayanları bu süreç zarfında tekrar gebeleştirmek için bolca miktarda vaktiniz olacak. Dolayısıyla bu koyunlardan bu kuzuyu alabilirsiniz. Yeni kurulan bir işletme olduğu için ölüm oranını yüzde on kabul ediyoruz. Aslında bu yüzde beş ve altına başarılı işletmelerde düşüyor. Ama dünya standartlarında yüzde on ölüm oranı siz çizgidesiniz demektir. Biz de o çizgiyi baz aldık. Şimdi arkadaşlar bu koyunlar yaşlanacak. İşte memesi körelen olacak. E, memesi köreldiği için süt geliri olmadığı için sürüden çıkarmamız gerekebilecek. Yaşlılıktan dolayı sürüden ayrılması gereken olacak. Çeşitli hastalıklardan dolayı ölen koyunlarımız olacak. Ben bunlara hiçbir bedel yazmadan ölerek sürüden ayrıldığını varsayıyorum. Siz kestirdiğinizde koyun olduğu için ucuz fiyatlara kesilebiliyor ama bunu bir gelir olarak kabul etmeyeceğim arkadaşlar. Şimdi bu ölüm oranı sürülerde yıllık yüzde yirmi olarak hesaplanır. Uzun ömürlü sürülerde yüzde on beşe kadar düşebilir ama biz yüzde yirmiden gidelim. Bu ne demek? Benim yüz tane koyunum varsa her sene yirmi tane koyunum sürüden ayrılacak. E ben de onun yerine kendi yetiştirdiğim kuzulardan sürüye katacağım. Dolayısıyla o kuzular kesime gidip bana para kazandırmayacak ya da damızlık olarak satılıp bana para kazandırmayacak. O zaman ben yirmi tane koy, kuzumu da sürüye revize olarak yazdım. Şimdi biz ne dedik? Genelde Türkiye'de kabul edilen kırk beş kilo canlı ağırlığında kesim vardır arkadaşlar. Biz de o zaman buraya kırk beş kiloyu yazıyoruz. Arap ülkelerinde kesim ağırlıkları ortalama altmış kilolar civarındadır. Avrupa'da ise kesim ağırlığı yirmi beş kilogram civarındadır. Yani Avrupa mutfak kültüründe yirmi beş kiloya gelmiş kuzular kesilerek restoranlarda ya da mutfaklarda tüketilir. Türkiye'de kırk beş kilodur, Arap ülkelerinde altmış kilolar civarındadır arkadaşlar. Biz ülkemizi baz aldık, kırk kiloyu yazdık. Şimdi bu kuzu kesildiğinde canlı ağırlığı kırk beş kiloysa bundan ne kadar karkas çıkacak? Daha önceki videolarda bahsettiğim üzere karkas demek hayvanın derisi, iç organları ve kellesi vücudundan ayrıldıktan sonra geriye kalan kemikli et demek. Bu da canlı ağırlığın kuzularda yaklaşık olarak yüzde elli birine tekabül eder arkadaşlar. kırk beş kiloluk bir hayvanın kesildiğinde kemikli eti yaklaşık olarak yirmi üç kilo civarında tutar.
Peki yirmi üç kilo tuttu. Bu karkası bizden kaça alıyorlar? Şu anki fiyat dört yüz otuz beş T L arkadaşlar. Onu da yazdık. Geçen hafta çektiğimiz videoda dört yüz on altı liralardan bahsederken bu hafta dört yüz otuz beşe geldi. Konumuz gelmişken ufaktan bir değinelim. Bu kuzu fiyatları önümüzdeki günlerde düşer mi çıkar mı? Kurbana kadar fiyatların düşeceğini çok fazla sanmıyorum. Kuzu doğumları ülkemiz genelinde yeni yeni başladı. Nisan sonrasında belki kesimler başlayacaktır. Ama önümüzde kurban olduğu için bu fiyatların düşeceğini çok fazla beklemiyorum. Kurbandan bir ay sonra fiyatlar düşme eğilimi gösterebilir. Ama şu an için kurbana kadar ya bu fiyatta gidecektir ya da belki biraz daha yükselecektir arkadaşlar. Düşme beklemiyorum. Onu belirteyim. Şimdi bu damızlık kuzularımız var ya, yirmi üç kilo ağırlığındaki bir hayvanı dört yüz otuz beş liradan kestirdiğimizde karkas ağırlığındaki bir hayvanı on bin lira civarında para topluyor. E ben bunu kestirmez de üç ay daha besler sekiz aylık yaparsam e zaten beş aylıkken on bin lira yapacak olan hayvanı üç ay daha üzerine emek verdiğimde en az on dört bin liraya satmam lazım. on dört bin lira gerçekçi bir rakam mı? Çok gerçekçi bir rakam arkadaşlar. beş aylıkken ya da dört aylıkken kesilen merinos kuzuları bile on bin lira yapıyorsa o zaman damızlığa ayrılmış bir kuzunun on dört bin lira yapması çok normal. Biliyorsunuz yurt dışından da getirilmeye kalktığında bu hayvanlar yaklaşık olarak on beş bin lira tutuyor zaten. E, Türkiye iç piyasasında on dört olması çok normal. Şimdi bu kuzuların tamamını kestirirsek bir nokta dört milyon civarında kesimden para kazanacağız demek. yüzde onunu öldürdüğümüz, yüzde yirmisini sürüye ayırdığımız yüz seksen kuzudan geriye yüz kırk iki kuzu kaldığında yüz kırk iki kuzunun geliri bir nokta dört milyon. O zaman tablo bize şunu gösteriyor. Aylık kazancımızın on altı bin üç yüz altmış liralar civarında olduğunu gösteriyor. Biz bunların içerisinden bu model para kazandırdığı için piyasada süt koyununun damızlık toklusuna çok ilgi olduğu için yaklaşık olarak kırk tanesini damızlık sattığımızı varsaydığımızda aylık gelirimiz yirmi dört bin liraya yükselecektir. O zaman kasaba yüz tane kadar kuzu göndermiş olacağız. E buradan seksen tanesini satacak olursak aylık gelirimiz otuz iki bin liraya çıkabilir arkadaşlar. Tüm bunlarla beraber süt veriminiz dört yüz litreye düşebilir. dört yüz litreye düşerse de tablo üzerinde görüyoruz on beş bin lira aylık gelirimiz oluyor. Damızlıkta satamadığımızı varsaydığımızda arkadaşlar aylık yetmiş beş T L zarar ediyoruz. Bakın görüyor musunuz? dört yüz elli litre ile bir koyundan bir yılda aldığımız dört yüz elli litre ile dört yüz litre arasında ne kadar büyük bir fark çıktı. Buradaki sadece sütü bir koyundan dört yüz elliye getirdiğimizde aylık on altı bin lira kar ediyorken dört yüz litreye düştüğümüzde aylık yetmiş beş T L zarar ediyoruz. yetmiş beş bin lira değil arkadaşlar, yetmiş beş T L.
Yani üç tane personelle bir işletme kendi kendine dönüyor gibi bir şey olmuş oluyor. O zaman biz buradan şunu anlıyoruz. Her halükarda bizim koyunlarımızın dört yüz litrenin üzerinde süt vermesi lazım. dört yüz litre neredeyse bu işletmenin jantta gittiğini gösteriyor. Peki bu koyunlarımızın dört yüz ile dört yüz elli litre süt vermesi bu kadar çok işletme gelirini etkiliyorken biz buna nasıl hakim olacağız? Çok basit bir şey söyleyeyim arkadaşlar size. Eğer süt koyunculuğu yapıyorsanız koyunculuk modelleri içerisinde en zor olanını, en meşakkatli olanını, en çok zahmet gerektirenini seçmişsiniz demektir. Sizin bu işten çok iyi bir şekilde anlıyor olmanız lazım ve işletmenizin başında durmanız lazım. Siz bilmediğiniz bir işi yönetemezsiniz. Sizin çalışan personeliniz yanlış yaptığı uygulamaları size doğru diye anlatabilir. Böyle olmaması için sizin işi çok iyi bilmeniz lazım ve personelinizi sizin yönlendirmeniz lazım. Hayır, öyle yapmayacaksın, böyle yapacaksın. Öyle yaparsan olmaz, böyle yaparsan doğru olur. Eğer siz bunları söyleyecek kadar bir bilgiye sahip değilseniz o zaman siz bu işletmeyi yönetemezsiniz. Sizin çalışanlarınız kendilerine kolay geldikleri şekilde iş planlaması yaparlar ve bunu da doğruymuş gibi size anlatırlar. Bir sürü kuzu ölür. Nihayetinde size derler ki ben burada olmasaydım daha fazla ölecekti. Süt verimi çok düşer. Size derler ki ben biraz müdahale ediyorum da ondan süt bu kadar. Yoksa ben olmasam daha da aşağı düşer diyecektir. Fakat bu söylemlerin tamamı yanlış olacaktır arkadaşlar. O yüzden sizin işi çok iyi bilmeniz lazım. Bu noktada bilim ve teknikten kesinlikle ayrılmamanız lazım. Geliştirilen yeni beslenme modellerini rasyonlarınıza tatbik etmeniz lazım. Bunun gibi Türkiye'de bir sürü süt koyun işletmesine, süt sığırı işletmesine, besi sığırı işletmesine danışmanlık hizmeti veriyoruz. Orada bu hataları birçok defa görüyoruz arkadaşlar. O yüzden personelin ve çalışan tüm ekibin en bilgilisi işin sahibi olan kişi olacak. Hayvanların yaşadığı ortamdaki refah koşulları optimum düzeyde olacak. Ne fazla ne eksik. Aynı zamanda da kullanacağınız tüm ham maddeyi doğru, güvenilir ve gerekirse her seferinde analiz yaptırarak almanız gerekecek. İşin başında durmanız gerekecek. İşi yönetmeniz gerekecek. Hayvan sağlığı aşı programları çok önemli olacak. İşin başında da dedik ya, hayvancılık modelleri içerisinde belki de en zahmetli olanlarından bir tanesi bu. Ama işi öğrendikten sonra bir o kadar kolay ve bir o kadar keyifli, aynı zamanda da bir o kadar güzel geliri olan işlerden bir tanesi. Örneğin beş yüz litre süt aldığınızda aylık geliriniz otuz iki bin liraya çıkarken bu personel sayısıyla beraber iki yüz koyuna on tane de koça çıktığınızda aylık geliriniz yüz seksen altı bin liraları buluyor. Hadi personel bir tane daha lazım olsun, dört yazalım, yüz elli bin liralara düşüyor.
Çok büyük rakamlardan bahsediyoruz. yüz iki yüz tane, üç yüz tane koyunla ne kadar çok para kazanabileceğinizi size gösterdim. Aynı zamanda da çok basit hatalardan dolayı da ne kadar bu gelirlerin aşağı düşeceğini, zarara kadar varabileceğini de anlattım. Bunun bir şablon olduğunu anlayabilirseniz ve siz kendi verilerinizi bu tabloyla kıyasladığınızda nerede hata yaptığınızı, nerede eksik yaptığınızı görebilirsiniz. Neden bu rakamlar elde edilemiyor? Alın size muhteşem bir şablon arkadaşlar. Rakamlarınızı bu tarz bir tabloya oturtturun ve neyden dolayı bu verimleri alamadığınızı görmüş olursunuz. Şunu unutmayın. Bu tabloları oluşturabilmek için de hayvanlarınızla alakalı hem doğum hem süt kayıtları, bütün işletme ve aşı kayıtlarının tamamını düzgün bir şekilde tutmanız lazım. Kayıt çok önemli arkadaşlar. Kayıtları doğru tuttuğunuz sürece bu tarz tabloları siz de kolaylıkla oluşturabilirsiniz. Buradan hatalarınızı görebilirsiniz. Bundan sonraki videoda bir besi sığırı işletmesinden bahsedeceğiz. Gelir giderini hesaplayacağız. Sonra süt sığırı işletmesinden bahsedeceğiz. Gelir giderini inceleyeceğiz. Tüm bunları bitirdikten sonra ülkemizdeki hayvancılığın nereye gittiğiyle alakalı güzel bir sohbet yapacağım sizlere. Siz de yapmak istediğiniz hayvancılık modelini bu sohbetten sonra şekillendirebilirsiniz. Sonra dam yapılarından bahsedeceğiz. Büyükbaş için ayrı, küçükbaş için ayrı nasıl tasarlanması lazım? Burada beraber üç boyutlu tasarlamalarını sizlerle birlikte yapacağız. Ondan sonra da rasyonlara geçeceğiz. İnekler ne yer, koyunlar ne yer, kuzular ne yer, buzağlar ne yer, danalar ne yer. Hepsini teker teker anlatacağım arkadaşlar sizlere. Eğer isterseniz kendi ham maddelerinizle hiçbir fabrika yemine bağımlı kalmadan kendi yemlerinizi hazırlayabileceksiniz. Şimdilik bir videonun sonuna geldik. E buraya kadar izlediyseniz beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Kanalımızın hızlı büyümesine oldukça faydası olmuş oluyor. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.